Hocam e, müsaade ederseniz beşinci haftadan kalanları konuşmaya başlayalım. E, Aslında güzel e, mücadeleler izledik, e, bol gollü karşılaşmalar izledik. E, Tabii ki bu karşılaşmalardan zamanımız ölçüsünde e, hepsine değinmeye çalışacağız ama müsaade ederseniz bu Trabzonspor Beşiktaş maçıyla başlayalım. Geçen hafta değerli hocam Trabzonspor farklı bir deplasman galibiyeti aldığında ben bir, bir zafer ifadesini kullanmıştım. Siz bir zafer değil dediniz. Beşiktaş önünde alınan üç sıfırlık bir galibiyet var. Bu bir zafer midir diyerek başlayalım hocam.
Tabii bu bir zaferdir yani. Kasımpaşa maçı değil ama bu bir zaferdir. Çünkü Trabzonspor'a e, hem çok oyuncu katıldı bu transfer döneminde hem de e, milli takım arası bu transferlerin bir adaptasyon sürecini sağladı onlara. E, gerçekten e, Trabzonspor çok farklı bir takım olmuş bu transferlerle. Stoper'de oynayan Mendy, Onuachu, yani bunlar e, kaliteli oyuncular olduğunu Beşiktaş karşısında gösterdiler. E, ve düşün, Traguzet yedek kalmış. E, yani Edin Visca kendine döndü, gol attı. E, önemli bir gelişme. Yani Trabzonspor şampiyon olduğu sezonun görüntüsüne yaklaşmış. Tam o görüntüyü bulmamış tabii de. Mesela Onuachu için şunu söyleyebilirim. Henüz bir Ser, Sörloth ve Cornelius ayarında değil gibi duruyor ama e, şimdi Beşiktaş karşısında böyle bir gol attıysa e, diğer e, Trabzon'un rakibi olmayan, şimdi Beşiktaş Trabzon'un rakibi şampiyonluk yolunda. Çünkü e, Beşik, Trabzonspor mutlaka şampiyonluğa oynayacak. E, diğer e, takımlar e, şampiyonlukta rakibi değil. O maçlarda Onuachu gibi bir adamın e, kolay goller atabileceğini düşünüyorum bu fiziğiyle. Mesela onun için şöyle bir e, şey e, söylediler. E, işte altmışıncı dakikaya kadar tempolu oynar, maçın temposunu kaldırır ama altmışıncı dakikadan sonra e, yorulur. Yani bunu söylediler. Nitekim burada da kırk altıncı dakika ayağındaki e, bir adele sakatlığını bahane ederek oyundan çıktı. Şimdi Onuachu da altmış dakikalık oyuncu demek. Trabzonspor altmış dakika içerisinde Onuachu'dan alacağı bütün verimi almak zorunda. Ama Mendy'ye bayıldım. E, Mendy gibi bir e, oyuncuyu ne Fenerbahçe e, ne Galatasaray ne de Beşiktaş transfer etmiş durumda. Görmedik yani. Oynamayan arkadaşları bilmiyorum. O yüzden Trabzonspor'un görüntüsü şampiyon olduğu sezona yakın bir görüntü. Takım daha... Mehmetcan'ı çok beğendim. Onu söyleyeyim. Yani Mehmetcan gerçekten e, çok enteresan. Ben çok beğendim Mehmetcan'ı. E, Türk futbolu böyle bir futbolcu kazanıyor, bir yıldız kazanıyor diye söyleyebilirim. O Larsen'i e, yedek bırakmış yani. O önemli.
Yani Trabzonspor iyi görüntü çizdi bana. E, böyle giderse, toparlanırsa, takım olma hüviyeti devam ederse e, ki edecektir diye düşünüyorum. Ama tabii e, çok rahat bir galibiyet aldı Trabzonspor. E, bu da yanıltıcı olmasın Trabzonspor açısından. E, Beşiktaş çok kötü ve kolay goller yedi. Yani Onuachu'nun attığı gol, Bakasetas'ın attığı gol. Yani şimdi Bakasetas'ın attığı golde defansın hatası var. Kalecinin hatası var. Yani yenmeyecek bir gol yani. Beşiktaş klasındaki bir takıma, Beşiktaş gibi bir takımda top oynayan futbolcuların klasına Bakasetas'ın e, o golünü yemek yakışmadı. Ama bu şunu şu demek anlamına gelmez. Yani Bakasetas topa iyi vurmadı, e, işte gereğini yapmadı anlamına gelmez. Aksine e, Bakasetas e, çok e, iyi vurdu topa. Çok güzel vurdu topa ve çok güzel bir gol yaptı. Ama Beşiktaş oyuncularının da burada hatası vardı. Yani e, Trabzonspor kolay geçti Beşiktaş'ı. Çok kötüydü Beşiktaş ki bunu futbolcular da kabul ediyorlar maçtan sonraki verdikleri röportajda. Ama bu Trabzonspor'un aldığı galibiyeti ve bir zafer gibi galibiyeti e, gölgelemez. E, Trabzonspor bu takımla bu ligde iyi işler yapar. E, ne olur bilmiyorum tabii. Siz iyi işler yaparken rakiplerinizin de kötü işler yapması lazım ki siz belli bir hedefe gidebilirsiniz. E, ama Trabzonspor bana çok ümit verdi. E, iyi bir e, mücadele ortaya koydu ve çok e, net bir skorla maçı kazanmasını bildi ki önemli bir rakibi yendi. Bir de tribünlerin dolu olması benim dikkatimi çekti. Uzun zamandır ilk defa Trabzon tribünleri bu kadar doluydu. Kapalı gişe e, o oynandığını maçın söylediler. E, bu da Trabzon seyircisinin, Trabzon taraftarının e, yine tribüne gelmeye başlayacağını, yine takımın arkasında durmaya başlayacağını bir işaretti. Trabzonspor taraftarıyla oyuncular, takım birleşince, bütünleşince ortaya güzel şeyler çıkacak diye e, düşünüyorum. E, onun için e, Trabzonspor iyi yolda. E, futbolda bazen e, doğru oyuncular alınınca sabırla koruk helva oluyor. Trabzonspor da bunu ispat etti bize. Beşiktaş yani inanılmaz kötüydü. Beşiktaş'ın e, defansında çok ağır sorunları var. Yani en azından bu maçta vardı çok ağır sorunlar. Ee, Onur oldukça tekledi. Rozier tek başına forvet, yani top mu taşısın ileriye, savunma mı yapsın? E, stoperler e, çok e, kötü yani. Bunu söylemem lazım yani. Hele bir gol attı Beşiktaş'ın sayılmadı. Ekrana yansıyan bir görüntü vardı ki adamın boğazını yakalamış. Yani bunlar futbolda artık yani pek o, hoş karşılanmayan ve olmaması gereken görüntüler. Orada da enteresan bir şey var tabii. Hakem e, Düdüğü çal, yani çalmadan o hareketi yaptı şimdi. Hakem düdüğü çalmadan önce yapılan bir harekete düdüğü çaldıktan sonra faul verdi. Çok garip bir şey yani. Anlatabildim mi bilmiyorum. Orası <laughs> önemli.
Evet, evet. Bugün arkadaşlar onu, onu da tartıştık.
Düdüğü çal
Hatta bir şey hatası mı var? E, e, kural hatası mı yapıldı diye.
ya kural ya ya o, o, bizde kural hatasına milyonda bir kere karar verirler. Ee, yani neticeye tesir etmiyor falan filan. Bu hakem hatası derler, geçerler. Şimdi kural hatası ile hakem hatası birbirinden farklı şeyler. Ee, burada bir hakem hatası var tabii. Ee, ama Beşiktaş takımının tandemi, yani Necip'le oyuncu çok sırıtıyorlar yani.
Colley. Evet.
Colley evet sırıtıyorlar.
O, Omar, Omar Colley.
Omar Colley çok sırıtıyorlar. E, kaleci e, yani Mert Günok'ta problem yani. Yani Beşiktaş Beşiktaş e, böyle bir yarışta Mert Günok'la yani nasıl gider bilmiyorum yani. E, Fenerbahçe mesela Altay Bayındır'ı gönderdi. Yani Altay Bayındır'ı gönderip Hırvat kaleciyi aldı. Onun için şimdi Beşiktaş'ın orta sahasında da e, bir sorunlar var. Bir de iki oyuncunun şimdi çok enteresan tabii bizde. Bizdeki profesyonellik çok böyle düşük seviyede bir profesyonellik. Mesela ben Cenk'le Salih'in e, sözleşme yenilenmesi konuşuluyor. Yani daha yüksek para istiyorlar. Sözleşme yenileyecekler. E, daha yüksek para istiyorlar. Sözleşmelerinde bir iyileştirme yapılacak. Ben bu görüşmelerin, sözleşme yenileme görüşmelerinin uzamasının bu arkadaşların e, performansına etki ettiğini düşünüyorum. Etki ettiğini düşünüyorum. Yani performanslarını düşürdüğünü düşünüyorum. Bir de tabii Aboubakar çok önemli bir isim Beşiktaş'ta. Yani Beşiktaş Aboubakar olmadı mı alternatifsiz. Yani hele bu maçta bunu iyice e, gördük. Aboubakar da bir araya gitti, gelmedi. Sonra Fransa'ya gitti. Bir takım polemikler falan oldu. Dönüşü iyi olmadı. Yani bir de bakalım Beşiktaş yani bu maçta kötüydü ama yeni transferlerinden nasıl verim alacak? Mesela Trabzonspor çok iyi verim almış yeni transferlerinden. Üç oyuncusu da sahada gördüğüm üç oyuncusu da cuk oturmuş yani. Ee, Beşiktaş'ın daha böyle bir şeyini görmedik yani. Transferleri böyle cuk oturmuş bir hava görmedik daha Beşiktaş'ta. Ama Beşiktaş tabii büyük takımdır. Büyük takım olduğu için böyle hezimetlerden, şimdi bu maç Trabzonspor için bir zafer olduğu kadar Beşiktaş için de bir hezimettir aynı zamanda. Bu hezimetlerden sonra ayağa kalkmasını bilecek büyüklükte bir takım Beşiktaş takımı. Onun için e, düzelmelerini bekleyeceğiz yani. Bu iki takımın da e, İki takım açısından da birinin daha iyiye gitmesini bekleyeceğiz. Beşiktaş açısından da düzelmelerini bekleyeceğiz. Yani Beşiktaş'ta biraz sorun var ama e, yani bu sorun yani sırf sahadan kaynaklandığını düşünmüyorum yani. E, bakalım bunu nasıl geçirecekler, geçirecekler. Bu haftaki maç bu hezimeti atlatıp atlatamadıklarını göreceğiz.
Hocam e, şimdi Şenol Güneş'in tabii tercihleri de çok eleştirildi. E, mesela bu yeni transferlerden Chamberlain geçen hafta oldukça iyiydi. Bu hafta yedek kulübesinde oturdu. Yani orta saha bu kadar problemliyken e, Chamberlain'in oynamaması eleştirildi. E, Aboubakar e, sonradan oyuna girdi tabii. E, bir de bu şeyler var. E, Rebic'le e, Rashica'nın e, e, performansı çok eleştiriliyor. E, Gedson Fernandes bir nebze daha iyi gibiydi ama e, bu e, Rashica, Rashica ile e, Rebic hiç e, şey vermedi, tat vermediler hocam.
Ben bu Rebic için bir şey söyleyemeyeceğim. O daha hazır değil. Yani geldiğinden beri isteneni vermedi. Şimdi Chamberlain konusunda da yani biz teknik adam değiliz. Yani futbolcuların e, o haftaki idman durumunu bilmiyoruz. Sakatlıklarının olup olmadığını bilmiyoruz. E, yeni geldi bu oyuncular. E, idmanlarda ufak tefek adale sakatlıkları yaşayabilirler. Yani niye tercih etmedi bilemiyorum tabii. Ama e, Şenol Güneş e, böyle istikrardan yana bir adam aslında. Teknik adam olarak yani. Bu çok önemli. E, bu istikrarı e, mümkün olduğunca ilk on biri koruyarak göstermeye çalışıyor. Pek değişiklikler yapmıyor. Yani mecbur kalmadığı sürece. Ama tabii bazen futbolda da bir kötü gününüz olur yani. Hani iş kazası diyorlar ya. Beşiktaş'ın kötü günüydü bu. Beşiktaş buradan puanla puanlarla dönseydi Şenol Güneş'in bu tercihlerini tartışmazdık, konuşmazdık bile. Onun için skora bakmadan konuşuyoruz. Bazen işte işler kötü gider, iyi gitmez yani. Diyecek bir şey de olmaz. Salih zaten maç sonu röportajını izledim. Bir şey diyemiyorum dedi. Çok kötü oynadık dedi yani. Bize yakışmıyor bu futbol dedi. Çok kötü bir futbol ortaya koydu. Yani bazen olur böyle futbolda. Mesela e, Beşiktaş geçtiğimiz Şubat ayından beri yenilmiyormuş yani. Düşünün yani. O, o, o takım tabii e, herhalde bu süreçte bir on beş yirmi maça yakın oynadı. Avrupa Kupası maçları var yani. E, yani böyle yedi sekiz ayda bir yenilme hakkı her takımı var. Onlara da böyle bir avans tanımak lazım.
Evet, e, hocam teşekkür ediyorum. E, ben e, Trabzonsporlu ve Beşiktaşlı dostlarımızı kanalımıza abone olmaya davet ediyorum efendim.